Arkadaşlar selamünaleyküm, yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bizim burada bir bayram kutluyoruz arkadaşlar. Onam diye bir bayramımız var. Bu aslında bizim buranın, yani benim yaşadığım Kerala eyaletinin milli bayramı olarak kutluyoruz. Devlet tarafından da kutluyoruz. Okullar, yani korona olmasaydı on gün boyunca tatil oluyor. Yani böyle herkes tarafından kutladığı bir bayram. Bu çiçek bayram da diyebiliriz aslında. Çünkü evlerin önünde, yani özellikle Hindular evlerin önünde çiçeklerle şekil falan yapıyorlar. Biz de okullarda yapıyoruz. Bu şekilde çocuklar yapıyor genelde. Yani büyükler yapmaz. Hindistan'daki bir bayramla ilgili yani yine bir video. Aslında ben YouTube'da bir yani paylaşım yapmıştım yani. Herkesin Onam bayramı kutluyorum diye bir paylaşım yapmıştı. Onun yorum kısmında <laughs> böyle bir sürü yorumlar aldım. Mesela biz yani sadece iki tane bayram biliyoruz. Yani Ramazan ve Kurban bayramımız, başka bayram bilmiyoruz. Yoksa sen neden bu yani putların yoksa Hinduların bayram kutluyorsunuz? Yani böyle bir sürü yorumlar geldi arkadaşlar. Bizim burada yani bayram dediği zaman bizim kültürümüzle ilgili bir şey oluyor. Yani mesela herkesin kültürle ilgili bayramlar olur ya. İşte videoya geçmeden önce bunu anlatmak istiyorum. Yani bunu öncelikle açıklayayım, ondan sonra videoya geçelim. Evet, Hinduların e, bay, e, dini şeylerle ilgili alakalı bir şey. Ama aynı zamanda Hindistan, yani benim eyaletimin çiftçilerin bayramı olarak kutluyoruz. Aynı zamanda hasat bayramı olarak kutluyoruz. Çiftçiler yani ektikleri biçiyorlar ya, işte biçimlerin bayramı olarak kutluyoruz. Ondan sonra çocuklar için çok sevim, yani sevinç veren bir şey. Ondan sonra yani bu şekilde ben de bir çiftçinin çocuğu olduğu için, aynı zamanda çiftçilik sevdiğim için ben çok güzel bir şekilde bu bayram kutluyorum. Aynı zamanda bizim burada bir kardeşçe yaşamanın yoksa dostluğun bağını güçlendirmek için kutladığımız bir bayramdır bu. Biz mesela evde güzel yemekler yaparız. Ondan sonra diğer Hindu arkadaşlarımın evine giderim. Yani oradaki yemekleri yerim. Şimdi onlar da sorabilirsiniz, helal mı haram mı diye soru gelebilir. Biz genelde yani vejetaryen bir toplum olduğu için vejetaryen yemekler ol, yani yiyoruz. Orada et yemekleri yemediğimiz için yani helal haram konusunda sıkıntı yok. Bir de gittiğim yerlerde dikkat ediyorum. Yani benim yani arkadaşlarım, Müslüman olmayan arkadaşlarım böyle kötü işlere yani ilgilenen insanlar değil. Yani haram işler yapmazlar, alkol, içki, faiz gibi şeyler almazlar. Aynı zamanda çiftçilik yapıyorlar benim tanıdıklarım. İşte o yüzden onların evine gidiyorum. Bir de her sene gidiyorum. Yani ben şimdi sizin için video çekmek için yani kamerayla gidiyorum. Yoksa ben kamerayla gitmediğim bir sürü bayram kutladım. Aynı zamanda onların da evine gittiği zaman bize çok güzel bir şekilde davranıyorlar. Yemek veriyorlar. Yani bizi doyuruyorlar. Yani eve misafir ediyorlar. İçecek, yiyecek, tatlı yemek, yani çok bir sürü şeyler ikram ediyorlar. Bizimle beraber bu bayram kutluyorlar. Biz de onlara saygı olarak onların evine gidiyoruz. Yani bu şekilde bayram kutluyoruz.
Paylaştıklarımın altında böyle yorumlar gördüm. E hani sen Müslümandın, ne zaman Hindu oldun diye soranlar oldu. Arkadaşlar her ülkenin yani yöresel, ondan sonra bölgelere ait olan farklı farklı bayramlar olur. O çiftçilerin bayramı olur, işçilerin bayramı olur, çocukların bayramı olur. Ondan sonra farklı farklı bayramlar olur. O kültürle alakalı bir şey. Yani mesela biz bazılar diyor biz sadece Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı biliyoruz arkadaşlar. Herkesin farklı farklı dinler, yani farklı farklı kültürler yaşıyor. Ben de mesela Türkiye'den farklı bir kültürü yaşayan biriyim. O yüzden benim kültürle ilgili, benim yaşamla ilgili bayramlar olur. O çok normal bir şey. O size anlatmak istiyorum. İşte o anlatmak için böyle videolar, paylaşımlar yapıyorum. Mesela ben bunlar size paylaşmazsam siz bunlar hakkında bilmeyeceksiniz. O yüzden size yani azıcık olsa da bir bilgiler vereyim. Ondan sonra bu bayram nasıl kutladığını anlatayım diye bu video çekiyorum arkadaşlar. Şu an ben arkadaşımın evine, bir Hindu arkadaşım var. Geçen biz yılanların beslediği yeri diye bir video çekmiştik. İşte o çektiğim arkadaşımın o evine gidiyoruz. Ondan sonra oradaki bayram kutlamalar ve arkadaşlarımla beraber nasıl topluyoruz onun gibi şeyler göstermeye çalışacağım. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, biz Midu'nun evine vardık. İşte önümüzde gördüğünüz bu kocaman evi onun arkadaşlar. İşte evin önünde gördüğünüz gibi çiçek şekli var. Dostlar, evi gördüğünüz gibi bu şekilde tüm arkadaşlarımız geldi. Orada birçok arkadaşlarımız var. Evin önü bu şekilde. Evet, Akbar Ali Midun'la sohbet ediyor. İşte arabanın içinde arkadaşlarımız var, motorlar var gördüğünüz gibi. Dostlar, asıl olayımız burada arkadaşlar. Bu, bu maveli denilen bu kralı hoş geldin demek için böyle şekiller yapıyoruz. İşte bu birinci gününden bir tane yuvarlak olur. İkinci günden ikinci, onuncu güne kadar büyük bir yuvarlak şeklini yapıyorlar. Yani büyük bir tane yuvarlak çiçeklerle yuvarlak şekli yapıyorlar arkadaşlar. Uzun zaman yağmur yağıyor, ondan sonra bir güneş açıyor. O zaman bahçemizde güzel güzel çiçekler açar. İşte o çiçeklerden bu şekilde şekiller yapıyoruz arkadaşlar. Bu da Maveli için güzel bir hediye.
Onam is a festival of flowers, and uh, Sadhya is very interesting uh, with uh, fifteen uh, upperis. Uh, Payasam is one of the uh, most important in the Sadhya. Uh, it's uh, one of the important uh, festival in uh, Kerala is Onam. In Kerala, most of the peoples are Hindus and Muslims, et cetera, Christians, et cetera, celebrate Onam happily.
Happily.
English തോറ്റു.
Dostlar işte bu şekilde çiçek şeklini gördünüz. Şimdi onun evine gireceğiz. Yemek yiyeceğiz. Evin içi arkadaşlar böyle haberler açmış. İşte bu Onam bayramı olduğu için bizde bir yılan botu yarışması olur. İşte o yılan botu yarışmasında bazı görüntüler izliyorsunuz arkadaşlar şu an. Bu büyük bir yarışma arkadaşlar. Milyonlarca insanlar gelip izleyen bir, bir yarışma.
Ve bu bayramın en önemlisi burada arkadaşlar sadya denilen bu güzel yemek. Bu aslında farklı farklı zamanlarda yapıyoruz. İşte bu ona sadya denilen bu sadyada, bu yemekte yirmi iki tane çeşit yemekler pilavla beraber servis ediyoruz. O da muz yaprağının üzerinde servis ediyoruz. Aynı zamanda ellerimizle bu yemek yiyoruz arkadaşlar. Çünkü kaşık çatal kullanırsak bu yani kırılır. O yüzden yani ellerimiz kullanıyoruz. Yemek yemeden önce ellerimiz güzel bir şekilde temizliyoruz arkadaşlar. Bu normalde bizim yani lahmacun yoksa döner falan yiyoruz ya, tatlı falan ellerimiz yiyoruz ya, ellerimizle yiyoruz ya, onun gibi düşünebilirsin. Yani çok abartacak bir şey yok burada. İşte arkadaşlar bu şekilde yemeğimiz var. Bunun arkadaşlar bir tane yani servis etme şekli var. Şimdi arkadaşım olduğu için farklı bir şekilde servis ediyorlar. Bu tuzdan başlıyor, ondan sonra alkaliden asit yemeklere gidiyor arkadaşlar. Bunun içinde tatlı var, ekşi var, acı var, şeker var. Her tadından yemekler olur burada. İşte annesi ondan sonra midun falan yemek yediriyor bizi. İşte bu şekilde servis ediyoruz. Yani bu şekilde servis ediyor bu yemek arkadaşlar. Tam midemize bayram etmek için bir yemek arkadaşlar. Bu kadar yemek kesinlikle güzel olur. Ee, lahana yemeği arkadaşlar, bunun tarifi kanalımızda vardır. Evet, şimdi yemekler gelince yani burada yirmi iki tane yemek yok bildiğiniz gibi, çok az yemek var. Çünkü onun annesi tek başına yapıyor bu yemekler. O yüzden az yemek yapabilmiş. Ama eskiden geldiğimizde onun ablası falan vardı. O zaman çok fazla yemekler olurdu. Onlar şimdi orada olmadığı için yemeklerin sayı da az. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi Midun böyle tane tane pirinçler koydu, pilavlar koydu. İşte daha fazla koyuyor videoda güzel olsun diye. Ondan sonra işte son görünüş bu şekilde arkadaşlar yemeğimizin. Bunun servis etme şekli arkadaşlar biz gençler olduğumuz için bilmiyoruz pek. O yüzden babası anlatıyor bu şekilde servis et, bu şekilde sambarını ver. Evet, şimdi babası servis etti benim için. Bu şekilde arkadaşlar bu olay.
അല്ല, ഞാൻ നിങ്ങളായിട്ട് നിങ്ങളിത് മനസ്സിലായി, നിങ്ങള് തിന്നാനുള്ള മാത്രമേ നോക്കുകയുള്ളൂ. വേറെ പരിപാടി ഇറക്കുന്നുണ്ട്. അതൊക്കെ കളയിലെ മാലോ.
അവസാനം അത് വെച്ചാണ് വൈറലാക്കും മതി.
Elimde gördüğünüz bu ekmek arkadaşlar çıtır çıtır papadam diyoruz. Yani papadam şöyle çıtır çıtır bir ekmektir. İşte bu pilavla karıştırıp yiyoruz.
Bu da arkadaşlar payasam denilen mükemmel bir tatlı. Hindistan cevizinin sütü ve pirinç ve şeker kamışın şekerinden yapılan güzel bir tatlıdır. Arkadaşlar yemeğimizi yedikten sonra bu şekilde katlıyoruz. Yani bana doğru katlarsanız bu yemek beğenmediğiniz anlamına geliyor. Şimdi ben katladığım gibi katlarsanız ben yemek beğendim anlamına geliyor arkadaşlar. Eskiden buraya gelince buralarda arkadaşımın yeğenleri falan oluyordu. Onlar da özel kıyafetler falan giyip çok tatlı tatlı bu kanepelerde <laughs> oturuyorlardı. İşte ben işte onun teyzesi var burada arkadaşlar. Onların mutfakı o orada. Şimdi buradan dışarı çıkıyoruz. Evet dostlar, yemeğimizi bitirdik. Yemek efsaneydi. Gördüğünüz gibi çok güzel yemek yedik. Akbar Ali ile ve Akbar Ali'nin yeğeni var. Onunla beraber çok güzel yemek yedik. Hatta çok doydum. Vejetaryen yemek olduğunu biliyorsunuz. Yani vejetaryen bir yemek yedik. Akbar Ali'ye fikirlerini soralım.
ഇപ്പോൾ കഴിച്ചിട്ടുള്ളത് എന്ന് പറഞ്ഞു കഴിഞ്ഞാൽ ഓണസദ്യയാണ്. ഏറ്റവും ഇമ്പോർട്ടൻ്റ് ആയിട്ടുള്ളത് സാമ്പാറാണ്. പത്തോളം വിഭവങ്ങളുണ്ടായിരുന്നു. വിഭവങ്ങൾ ഓരോന്നും വ്യത്യസ്ത ടേസ്റ്റും അതേപോലെ തന്നെ ഇന്ന് ഞങ്ങൾ കഴിച്ചത് അരിപ്പായസമായിരുന്നു. വളരെ ടേസ്റ്റിയാണത്. ഇത്ര കാര്യമുള്ളൂ പറയാനുള്ളത് കേട്ടോ.
Gördüğünüz gibi Akbar Ali yemek çok beğendi. Yemekler servis edilirken böyle annesi geliyor, daha fazla ver, daha fazla ver diye e, söylüyordu. Siz de duymuşsunuzdur sesleri falan. Burada bir Hindistan cevizinin ağacı var da ondan düşürse sıkıntı. Evet, bizimki bitti. Diğer arkadaşlar içeriye gidiyor, gidiyor arkadaşlar. Şimdi sırası onlarda. Bu kadar motosiklet geldi. Ben genelde arkadaşlar, benim çok yakın iki üç tane Hindu arkadaşlarım var. Yani çok iyi arkadaşlarım var tabii ki de ama çok yakın hissettiklerim oluyor ya. İşte onlardan birkaç tane var. Onların evine gidiyordum genelde. İşte onların ikisi burada değil. Yani farklı yerlerde olduğu için onların evinde kimse olmadığı için oraya gidemedim. Bu sefer bu arkadaşımın evine geldim. Yani size buradaki video çekelim diye buraya geldim. İşte sabah onlar o gördüğünüz küçük evi var ya, orada ibadet falan yapıyor. Ondan sonra başlıyor buradaki bu iş. İşte Müdürün babasıyla bu tap, tapınağın içine giriyoruz. Geçen geldiğimizde tapınağın içine girmemiştik. Yani şurada onların tapınağı. Burada bir şey var arkadaşlar. Ha.
ഇതാണ്.
Evet. Biz da biraz önce gördüğümüz o çiçek şekli var ya. Onun yanında bundan bir tane daha olur. Üç tane şey e, koyuyorlar. Bu büyük ortada olur. İkinci şurada olur. Bu genelde topraktan ve ya ağaçtan yapı, yapabiliriz. Bunun bir, birinci, yani diğeri kaybetmiş herhalde. İşte bu da bu maviliği hoş geldin demek için kullanıyorlar.
രണ്ടാളും കൂടി ഉണ്ടാവും, അപ്പുറം തുണക്കാരും.
അവർക്ക്.
Ha, ha. <laughs> Evet, bu madever diyoruz bu bizim dilimizde. Madever ismi vermişler. İşte bu hepsi üçü de beraber olur. Yani tek başına böyle koymuyorlar. İşte bu şekilde bir şeyimiz var. Bu da bunların ev tapınağı.
ചിറ്റിയായി
Bu arkadaşlar burada delikler görüyorsunuz değil mi? Bu delik, bu evet, bu deliklerin içine çiçeklerle dolduruyorlar.
നിറകിൽ ഇവിടെ ഒക്കെ ഉണ്ട്, പൂത്തി കൊടുക്കണേനെ. ആ
Ondan sonra bu bizim burada özel bir tane kumaş var. O kumaştan böyle sarıyorlar bunu.
പുതിയ കോടിമുണ്ടിന്റെ തുണിയാ ചുറ്റി കൊടുക്കുക.
Evet. İşte o kumaşla böyle sarıyorlar. Bu şekilde bir inançları var. Arkadaşlar Midu'nun babasında böyle bir şey öğrendim. Şimdi onların evi ya burası. İşte bu evin e, şu köşesi, yani kannimula diyoruz. Bu kannimula her evin özel bir köşesiymiş. Yani bir şey mimari şeyler olur ya, yani mimari inançlar. İşte o mimari inançlara göre bu köşesi güzel bir köşe olduğu için bunların tapınağı da ona göre yapmışlar. İşte buradan baktığı zaman şu köşeye doğru yapmışlar bu tapınağını. O yüzden bunların evine bereket ve bolluk geldiğini inanıyorlar. Ee, şu taraflarda tuvalet yapmak bu eve bereketsiz oluyormuş. Ama burada ibadet yaparsa çok iyi oluyormuş. Böyle bir yerleri var. O yüzden böyle yaptı. Bu da bir detay olarak size anlatmak istedim. Sağ olsun Mid'in babası yardımcı oluyor bize. Her şeyi bize anlatıyor ama videoda çıkmak istemiyor. Evet, Akbar Ali yeğenle fotoğraf çekiyor. Dostlar, bu festival yani Hindu mitolojiye göre burada Maveli diye bir tane adaletli ve dürüst bir kral yaşıyordu. İşte o kralı bir kere hani Tanrı Krishna'nın e, avatar olarak, yani onun yüzünü değiştirip o Tanrı Krishna onun yerine geldi. Bunun dürüstlük ve e, adaletlilik test etmek için, sınamak için gelmiş. Ondan sonra dedi ki bu krala, ben üç adım toprak istiyorum. Sizden onu rica ediyorum dedi. Tamam, üç adım e, toprak alabilirsin dedi. İşte Vishnu'nun avatarı olan Vamen'in bir adım atıyor. Yani tüm toprak olan dünyadaki yani tüm toprağını e, alıyor. İkinci adım atıyor. Ondan sonra denizlerini kaplıyor. Üçüncü adım atmak için arkadaşlar yeri olmuyor. O zaman şu ma Maveli denilen bu kralı e, onun kafa, başını gösteriyor. İşte başının üstüne basıyor. Şu Maveli toprağın içine giriyor. Şimdi bu Hinduların inançlara göre her bu ay, yani şimdi Hindistan, yani bizim Kerala'da Kerala takvimi var. Takvime göre biz e, dokuz gün önce e, yeni bir yıl başladık. İşte bu yeni yıldan onuncu güne kadar, yani bugüne kadar İşte bu Maveli buradaki insanlara ziyaret etmeye geliyor diye bir inanç var. İşte bunlar da işte o Maveli'yi e, hoş geldin demek için şöyle yapıyor. Evleri böyle süslüyorlar. Güzel yemekler yapıyorlar. Ondan sonra da çiçeklerle böyle evlerin önünde şekiller falan yapıyor. Böyle yani güzel olur. Güzel kıyafetler falan giyinir. Ee, bu şekilde olur arkadaşlar. Bunun bir e, küçük bir mitoloji tarafını da anlatmak istiyorum. Ama Kerala'da arkadaşlar biz bunu e, devlet tarafından milli bir bayram olarak görüyoruz ve herkes yani burada her dinden insanlar bunu kutluyor. Bu şekilde kutluyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani şimdi arkadaşım oraya gitti. Biz de buradan çıkıyoruz. Yağmur yağıyor arkadaşlar. Yağmur yağmadan önce buradan çıkmamız lazım. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Selamlar ve sevgiler.